Su bak yine kaynak suyu. Bak nereye kadar doluyor. Kaynak suyu, tatlı su. Su bak yine kaynak suyu. Bak nereye kadar doluyor. Kaynak suyu, tatlı su.
Şu anda doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, yılan balıkları ve kuşlarıyla ünlü Bafa Gölü'ndeyiz. Bafa Gölü'nün hemen kıyısında bulunan küçük bir lagün kıyısındayız. Bu lagün normalde sularla dolu ve içinde birçok kuşların olduğu bir lagündü. Ancak şu anda iklim değişikliğinin etkisiyle de kuraklık yaşanıyor ve lagünde bile su kalmadı ve gölde birçok alanların, kıyısal alanların suyun çekildiğini gözlemlemekteyiz. Bafa Gölü'nün çok büyük sorunları var. Bafa Gölü'nün en büyük sorunları aynı zamanda beslenme kaynağını oluşturan Büyük Menderes Nehri. Biliyorsunuz Büyük Menderes Nehri 584 kilometre boyunca Dinar su çıkandan çıkarak Ege Denizi'ne dökülmekte ve Bafa Gölü'ne de beslenme kaynağı olarak kullanılmaktadır. Ancak ne yazık ki Büyük Menderes Nehri'nin etrafında şekillenen birçok endüstriyel tesislerin, OSB'lerin, jeotermallerin, kimyasal atıkları, arıtmasız atıkları Büyük Menderes'e verilmekte ve bunun sonucu olarak da bu gelen sular Bafa'yı da olumsuz etkilemektedir. Aynı zamanda Bafa Gölü'nün hemen güneydoğu, güneybatı kısmında da Balık üretim çiftlikleri var. Balık üretim çiftliklerinin Dalyan kanalına, Sakızburnu Dalyan kanalına attıkları atıklara çok büyük sorun olmaktadır. Onlar da ne yazık ki her ne kadar onlar Dalyan kanalına verdik, Büyük Menderes'e karışacak dese de 6 ay Büyük Bafa Gölü'nün kanallarının toprakla kapatılması sonucu ne giriş ne de çıkış olmamaktadır. O yüzden balık çiftlerinin atıkları da direkt olarak göle verilmektedir. Bu da ayrı bir sorun. Doğusunda ayrı bir sorun var. Yani Bafa Gölü gerçekten ağır hasta. Bu hastalığın tedavisi şart. Bunu yapacak kurum da devletin ilgili kurumları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oluşturulan bir komisyon Salı günü Bafa Gölü kıyısına hem Serçin Köyü'ne hem Kapıkırı Köyü'ne gelecek. Umarız burada doğru bir karar alarak, partiler usulü bir karar alarak bu efsanevi gölü kurtarırlar ve göl sadece göl olarak değil, hemen arkasında bulunan dünyada eşi benzeri olmayan Latmos Dağları'na sırtını dayamaktadır. Yani tarihi 8000 yıl önce yaşayan insanların mağara duvarlarını çizdikleri kaya resimlerden anlaşılıyor. 8000 yıllık bir insan yaşam izleri var. Bu kıyılarda Bizans dönemine ait herhangi bir kazı çalışması yapılmadan bile birçok eseri görmek mümkün. Burada ekoturizm faaliyetlerinin yapılması lazım. Koruma kullanma dengesi içerisinde. Fakat bunların bir planlamayla öncelikle bir koruma statüsünün verilmesi lazım. O yüzden Bafa Gölü ve Beşparmak Dağları Milli Park adı altında bütüncül bir şekilde korunabilirse bunlar da burada yaşayan insanların geleneksel yaşamı bozulmadan onların da ekonomik olarak çok büyük katkı yapacağı çok önemli bir turizm destinasyonu haline gelebilir. Ve biz gelecek komisyondan çok şeyler bekliyoruz. Umarız belki bir iki günde bunların her tarafını gezip görebileceği bir alandan daha büyük bir yer burası. Ama doğru karar alacaklarını tahmin ediyoruz. Umarız hem Bafa Gölü hem Latmos Dağları maden ocaklarından kurtulur.